Merhaba çocuklar, Mavi Önlük Yayınları kanalına hoş geldiniz. Bu videoda zıt anlamlı kelimeler ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Sayfa yirmi dördü açtıysanız hemen alıştırmalarımıza başlayalım. Anlamca birbirinin tam zıttı, karşıtı olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler diyoruz. Şimdi yapacağımız örneklerden çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Hadi gelin başlayalım. Birinci sorunun yönergesini okuyalım. Verilen kelimelerin zıt anlamlarını altlarına yazalım. Bakın ilk örneği vermiş. Uzun demiş. Uzunun tam zıttı nedir? Kısa. Öyle değil mi? Uzun olmayan. Nedir? Kısa. Yanlış. Yanlışın zıttı nedir? Doğru. Karanlığın tam zıttı nedir? Karanlık olmayan yer nasıldır? Aydınlık. Öyle değil mi? Hızlının zıttı nedir? Evet, yavaş. Peki kirlinin zıttı nedir? Bakın burada örnek de vermiş. Çocuğun üzeri kirli. Kirlinin zıttı nedir? Tam zıttı, karşıt anlamı temizdir. Evli, evli olmayan kişilere ne denir? Medeni durumları nedir? Bekardır. Evlinin zıttı bekar. Peki şişmanın zıttı zayıf. Yaşlının zıttı nedir? Elbette genç. Islak kelimesinin zıttı nedir? Kuru. İşte bu kadar. Bakın buradaki örneklerin hepsini yaptık. Birinci sorunun e, zıt anlamlı kelimeleri bu şekilde. Şimdi ikinci soruya geçelim. Kelimelerin karşısına zıt anlamlarını yazar mısın? Hemen yazalım. Gecenin zıttı nedir? Gündüz. İleri tam zıttı nedir? Geri. Ön kelimesinin zıttı nedir? Önüm, arkam, sağım, solum. Saklambaçta tekerlemeyi söylersiniz değil mi? Ön, arka. Peki sorunun zıttı nedir? Cevap. Uzak, çok uzak. Peki bunun zıttı nedir? Yakın. Acı kelimesinin e, zıttı nedir? Oo, acıdan dilim yandı. Hmm, çok tatlıymış. Öyle değil mi? Acı, tatlı. Açık, kapı açık kalmış. Kapıyı kapatıyorum. Açık, kapalı. Savaş, barış.
Evet, ucuz nedir zıttı? Pahalı. Kolayın zıttı nedir? Kolay, zor. Devam edelim. Üçüncü etkinliğimize bakalım. Kelimelerin zıt anlamlarının içinde geçtiği cümle kuralım. Evet çocuklar, burada yönergede sizin cümle kurmanız isteniyor. Ben sizlere kelimelerin zıt anlamlarıyla ilgili yardımda bulunacağım ama cümleleri sizlerin yazmanızı istiyorum. Kendinizi geliştirebilmek için zıt anlamlarıyla ilgili zıt anlamlarının geçtiği cümleler yazabilirsiniz. Hatta dilerseniz bu videonun altına bu cümlelerinizi yazabilirsiniz. Biz de sizlerin nasıl cümleler yazdığınızı görmüş oluruz. Bizlere de ve arkadaşlarınıza da fikir olmuş olur. Hadi bakalım, tazenin zıttı nedir düşünelim. Bayat. Bayat kelimesinin geçtiği bir cümle kurabilirsiniz. Aşağı kelimesinin zıttı nedir? Yukarı. Yukarı kelimesinin geçtiği bir cümle kurabilirsiniz. Ekmekler bayatlamış. Merdivenlerden yukarı doğru çıkıyorum. Bunlar e, benim örneklerim ama sizlerin örnek vermesi daha güzel olur. Evet, tok kelimesinin zıttı nedir? Aç. Kedim çok aç kaldı ben evde yokken. Evet. Çokun zıttı nedir? Az kelimesidir. Evet çocuklar, sizlerin cümlelerinizi de yorumlarda görmek istiyoruz. Hadi gelin biz bir sonraki sayfaya geçelim. Cümlelerinize yorumlardan bakarız. Devam edelim bakalım. Bu sayfada da zıt anlamlı kelimelerle ilgili alıştırmalar var. Yine birinci yönergede kelimelerin altına zıt anlamlarını yazmamızı istiyor. Ağırın zıttı nedir? Hafiftir. Peki kız kelimesinin zıttı nedir? Kızın tam zıttı erkek. Toplama, çıkarma. Birinde artarken birinde azalıyor. Acı, tatlı. Gece, gündüz. Arkasında, önünde. Kış, yaz. Zengin, fakir. Neşeli, üzgün. Öyle değil mi? Evet, zıtlarını bulduk. Şimdi devam edelim. Kelimelerin karşısına zıt anlamlarını yazalım. İncenin zıttı nedir? Kalındır.
İçeri kelimesinin zıttı nedir? Dışarıdır. İçeri giriyorum, dışarı çıkıyorum. Evet, ilk kelimesinin zıttı nedir? Son. Ucuz kelimesinin zıttı pahalı. Çekmek, çekiyorum. Zıttı itiyorum, itmek. Sıcak. Oo, hava çok sıcak, çok terledim. Bir de ne deriz? Kışın tam zıttı olduğunda çok soğuk, tir tir titriyorum diyoruz, değil mi? Yeninin zıttı nedir? Eski. Tembelin zıttı nedir? Çalışmayana tembel denir. Peki çok çalışana çalışkan denir, öyle değil mi? Sol. Sol elim, sağ elim. Sol tarafım, sağ tarafım. Evet, sol, sağ. Peki öncenin zıttı nedir? Sonra. Evet, devam edelim bakalım. Kelimelerin zıt anlamlarının içinde geçtiği cümle kuralım. Evet, az önce yaptığımız gibi kelimelerin zıttını bulmanız için sizlere yardımcı olacağım. Ancak cümleleri sizin yazmanızı istiyorum. Zıttının içinde geçtiği, zıt kelimenin içinde geçtiği cümle yazmanız gerekiyor. Evet, ustanın zıttı nedir? Çırak. Dükkana yeni çırak aldık örneğin ama sizin cümleniz e, burada yazılı olsun bakalım. Boş kelimesinin zıttı nedir? Boş olmayan nedir? Dolu. Uzak kelimesinin zıttı nedir? Yakın. Peki güçsüz kel- güçlü kelimesinin zıttı nedir? Evet, güçsüz değildir. Güçlü kelimesinin e, olumsuzu güçsüzdür. Bunu olumsuz yapmak istediğimizde güçsüz deriz. Aynı zamanda mutlu kelimesinin zıttı mutsuzdur. Ancak güçlü kelimesinin zıttı güçsüz değildir. Nedir? Çelimsiz diyebiliriz. Güçlü, diğeri tam zıttı çelimsiz e, diyebiliriz. Ama güçsüz dediğimizde olumsuzu olur. Zıt anlamlısı olmaz. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Örneğin burada neşeli kelimesi var. Neşesiz desek onun olumsuzu olurdu. Zıttı olmazdı. Neşelinin zıttı nedir? Üzgündür. Evet, hadi bakalım çocuklar. Bu videoyu da burada sonlandırmış olduk. Zıt anlamlı kelimelerle ilgili çok güzel alıştırmalar yaptık. Cümlelerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.